Ne diyeyim ya? Merhaba. Aramıza hoş geldin. Belirtsem iyi olur. Ama sen her saatte yapabilirsin.
Söyle direkt.
Evet ya. Bir de mesela hiç göz teması kuramıyorum. Merhaba. Okan orayı kes daha. Sizin için çok oldu. Merhaba. Gece hemen uyumadan öncesi için bir akış hazırladık. Sen bunu günün dilediğin saatinde yapabilirsin. Hazır olduğunda matta buluşalım. Dört ayak pozisyonunda yerleş. Eğer bizimle birlikte şu an gününü tamamlıyorsan biraz daha bedenini dinlenmiş pozisyona alabilmek için aldığın nefesle verdiğin nefes sürelerini eşitleyerek akışa başlayabilirsin. Doldur nefesi bedenine, yavaşça göğsü karşıya, tavana, belki gökyüzüne doğru açtığını düşün. Verdiğin nefesle tak kuyruğunu altına, kedi strecine gel. Kabart sırtını. Bir sınır yok, bir tek sen varsın. Aldığın nefesle açıl. Verdiğin nefesle kapan. Bir kez daha. Açıl. Uza. Boşalt nefesi. Kedi. Gönder kalçaları topuklarına. Önce oturuşa gel. Sonra dizlerinin üzerinde yüksel. Ayak parmaklarını mata takabilirsin. Daha dengede kalabilmek için. Ayaklarının üstü yerde kalmaya devam edebilir. Sol adımını sağ dizinle aynı hizada olacak şekilde aç yan tarafa. Yüksel kalçaların üzerinde. Mümkün olduğunca diz, kalça, baş boyun aynı hizaya geldiğinde sol el sol bacakta akarken sağ kolla uzan şimdi sol tarafa. Güzel bir nefes al. Bu nefesi verirken tekrar yüksel dizlerinin üzerine, sağ el yere, sol kolla bu defa sağ tarafa doğru uza ve gövdenin solunda stretch hisset. Bir kez daha aldığın nefesle sola ileri uza uzan, göğsü biraz tavana çevirebilirsin. Verdiğin nefesle sağ el yere, sol kolla uza. Yeniden yüksel dizlerin üzerinde, değiştirelim bacakları. Sol diz matta, sağ bacakla açıl. Sağ elin sağ bacakta akarken uzattığın omurga ile birlikte nefes alarak uzan. Nefesini verirken sol el yere, sağ kolla uza.
Aldığın nefesle yüksel, side bend. Verdiğin nefesle sol el yere, sağ kolla uza. Yeniden yüksel kalçaların üzerinde, dizler yere, eller mata, aşağı bakan köpek. İstediğin gibi pedallayabilirsin. Yeniden nefesini dengeleyebilirsin. Sağ topukla uza, nefes al. Kalçalarını eşit hizada tutmaya çalış. Sol ayak parmak ucunda olabilirsin. Sol topuk havada olabilir. Verdiğin nefesle sağ diz göğsüne ağırlığını öne ileri aktar. Plank gibi gel. Sağ adımın iki elin arasına, sol diz mata, low lunge için yerleş, eller yerde kalsın. Fakat göğsü öne ileri uzat. Nefes al. Verdiğin nefesle extended pyramid. Düzelt iki bacağında, sağ bacağına kapan. Bir kez daha low lunge'a gel. Kalçaların üzerinde yüksel, elleri Kali Mudra'ya getir. Aç göğsünü tavana. Kalçalar batmak istiyor. Fakat hala tilti korumaya çalışıyorum. Göğsümle yukarıya, ileriye uzanmaya çalışıyorum. Derin bir nefes al. Verdiğin nefesle eller çözülsün. Matın sol tarafına ayak iç kenarları paralel olacak şekilde yerleş ve kapan. Ayak baş parmakların biraz birbirine bakabilir. Topukları dışarıda tutabilirsin. İstersen diz bükebilirsin. Küçük küçük kapanışlar, öne ileri itişler yapabilirsin. Aldığın nefesle eller yere, düz sırt açılmaya çalış. Verdiğin nefesle kapan. Sol ayağını matın sol kenarına çevir, Skandasana için yerleş. Sol ayak tabanın yerde olabilir ya da topuğu yerden yükseltebilirsin, ayak bileğin buna izin vermiyorsa. Sol dirseğinle sol dizi yana açarken sağ kolla uza, uzan ve açıl. Hem kalçada bir streç hisset, hem belki sağ bacak içinde. Bakışlar yere, eller yere, pigeon için yerleş. Sağ bacak uzun, sağ ayağımın üstü matta. Sol diz bükülü. İstersen biraz daha topuğu içeride tutabilirsin. İstediğim şey kalçaları bir seviyede tut. Elde kalabilirsin backbend ekleyerek. Ya da yavaşça dirseklerle birlikte omurganı mata dökebilirsin.
Yumuşak nefes alışverişleri. Dilersen videoyu durdurup sen burada biraz daha uzun kalabilirsin. Sol kalçana nefesler alıp ver. Yavaşça ellerde yüksel. Sağ ayağı mata tak, sağ dizi mattan kaldır. Sol ayağını da çek sağın yanına, aşağı bakan köpek. Aynı akışı sol tarafta yapacağız. Aldığın nefesle sol topukla uza. Kalçalar yine bir hizada, mümkün olduğunca. Sağ ayak parmak ucunda yüksel. Verdiğin nefesle sol diz göğsüne, ayak iki elin arasına. Sağ diz mata, eller yerde kalsın, low lunge. Aç göğsünü karşıya. Sağ kalçanı sıkı tut. Nefes al. Verdiğin nefesle extended pyramid. Düzelt iki bacağını da. Kapan sol bacağına. Göğsünü uyluğuna doğru yaklaştır. Nefes al, otur low lunge. Eller Kali Mudra. Kalçalar batarken göğsün yükselsin tavana. Derin bir nefes al. Verdiğin nefesle eller yere. Açık bacak, matın sağ tarafından geldiğin yoldan geri döneceksin. Kapan iki bacağına birden. Taklaya gider gibi ağırlığını ayak parmak uçlarına bırak. İstersen ellerle geriye doğru yürümeye çalışabilirsin. Esnekliğin bugün buna izin veriyorsa. Ya da sadece burada salınmayı tercih edebilirsin. Sağ ayağı matın sağ köşesine çevir. Sağ tarafta Skandasana, side squat, otur. Sağ dirsek sağ dizin içine yerleşsin. Sol ayak flex'te, sol kolla uza açıl. Bakışlar yere, eller yere. Sağ tarafta sağ kalçada pigeon için yerleş. Sol ayağımın üstü yere. Eğer yine esnekliğin ya da kalça açıklığın buna izin veriyorsa sağ dizinle sağ topuğunu aynı hizaya getirip tüm ayak parmaklarını aç ki dizine de zarar vermeden şimdi yavaşça öne kapanabilirsin. Ya da biraz önce backbend'li tercih ettiysen orada kalabilirsin. Dökül mata. Yine ne kadar kalacağına sen karar ver. Sol kalçamı küçük küçük mata doğru ittiriyorum ki sağ kalçamla aynı hizaya gelsin.
Eller yere. Sol ayak parmağını mata tak, sol dizi mattan kaldır. Çek sağı da yanına, aşağı bakan köpek. Topuklar yukarı, bacakları dümdüz tut. Bir nefes al. Verdiğin nefesle bir dalgayla plank'e gel. Ağırlığını öne ileri aktar. Yavaşça dirseklerde alçal. Forearm plank gibi. Kalçaları bacak üstlerini mata bırak. Göğsü karşıya aç. Sphinx. Dirsek omuz. El dirsek aynı hizada. Dirseklerle matı kendime çekerken sanki göğsü öne ileri atmaya çalışıyorum gibi düşün. Ayaklarımın üstü matta. İç bacaklarım mıknatıslı. Güzel bir nefes al. Verdiğin nefesle ayak üstlerin hala mattayken tak kuyruğu altına crunch. Bakışlar iki bacak arandan geriye. Aldığın nefesle Sphinx. Verdiğin nefesle crunch. Bir tane daha. Al Sphinx. Ver crunch. Yeniden Sphinx'e gel. Elleri göğüs kafesinin yanına al. Dirsekler olabildiğince kapalı. Baby Cobra'dan yavaş yavaş dilediğin bir kobraya doğru yüksel. Belki dizleri de kaldırıp yukarı bakan köpeğe kadar çıkabilirsin. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek. Dizler mata, çocuk. Önce kalçaların üzerinde yüksel. Sonra sırt üstü uzanmanı isteyeceğim. Dersi sırt üstü uzanarak bitireceğiz. Dizler bükülü kalsın. Ayak tabanların yerde. Boyun baş rahat. Orta parmağınla topuklarına değdiğin bir noktaya yerleş. Kolları T yaparak aç şimdi iki yana. Dizleri birleştir, ayak iç kenarlarını birleştir. Aldığın nefesle dizler sağ tarafa düşerken bakışlar sol elinde olsun. Sol kürek kemiğini yerde tuttuğun sürece dizlerdeki twist'i artırabilirsin. Önce odağım sol kürek kemiği. Kal burada. Kullan karnını, yavaşça merkeze gel. Bu kez aldığın nefesle dizler sola, bakışlar sağ eline.
Yavaşça gel merkeze. Bacaklar uzun, mat genişliğinde açık. Avuç içlerin tavanı göstersin, kollar gövdeden uzak. Boyun baş rahat. Bırak kendini mata. Nasıl bir gün geçirdiğinden çok, günü nasıl bitirdiğine odaklan şimdi. Verdiğin nefes, aldığın nefesten daha uzun olsun. Kendi zamanında, dilediğin kadar. Shavasana. Good night.